Arkadaşlar merhaba. C elysee Destekçim kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuz görmüş olduğunuz yerdeki üçüncü stop lambamızı yerinden söküp e, buna çakar modülü bağlamak olacak. E, sırasıyla inşallah işlemlere başlayalım. Şimdi herkes merak ediyordur, bu üçüncü stopun koruması nasıl sökülüyor? Aslında çok basit arkadaşlar. Ee, ufak bir el işaretiyle inşallah el şekliyle çalışmasıyla bu yerinden çıkıyor. Buyurun başlayalım sökmeye. Öncelikle elimizi şu iki aradan şu şekilde destekledikten sonra, bilmiyorum gözüküyor mu? Şurada bir boşluklar var. Bakın parmaklarımın girdiği yerde. Buralardan parmaklarımızı sokup kendimize doğru asıldığımızda görüyorsunuz, bakın şuralardan tırnaklar atıyor. Şöyle yaptığımız zaman çok basit bir şekilde gördüğünüz gibi stop lambamız yerinden çıkmış oluyor. Daha sonra stop lambamızın soketini buradan kurtarmak için tırnağı var. Tırnağından çıkarttığımız zaman görüyorsunuz küçücük bir soket var zaten. Küçük soket bu işi görüyor. Sonrasında burada da bir ufak soketimiz var. Bunu da yerinden çıkarmamız gerekecek. Onun için de şurada bir tırnağı var zannedersem, onu yerinden çıkarmamız gerekiyor. Onu da çıkardıktan sonra videomuza devam edelim. Evet, gördüğünüz üzere soketimizi yerinden çıkardık. Artı şurada bir klips var. Kablonun şu gövdeye bağlı kalabilmesi için şu noktada klipsi var. O klipsi de yerinden kurtardık. Gördüğünüz gibi üçüncü stopumuz elimize gelmiş oldu. Şimdi e, burada tek yapmamız gereken bu kabloyu sıyırıp daha sonrasında artıyı eksiği ayarlayıp modülümüzü bağlamaya gelecek. Genellikle Kırmızı veya kahverengi artı oluyor ama bunu deneme yanılma yöntemiyle çözeceğiz artık, yapacak bir şey yok. Ee, bakalım sonucumuz nasıl olacak inşallah. Yeterli alan açmaya çalışıyorum kendime ki daha sonrasında hem ekleme işlemlerini yapabilmek için hem de olası bir arıza durumunda tekrar eski haline döndürebilmek açısından herhalde bu kadar yeterli olacak gibi geliyor bana. Şöyle bir önce denemesini yapalım. Tekrar şey yapmadan önce, e, işleme başlamadan önce, hani şimdi kablolara asılıyoruz. Çalışıp çalışmadığını kontrol etmek açısından bir deneme yapalım isterseniz arkadaşlar. Bakalım çalışıyor mu çalışmıyor mu? Ben ön tarafa geçeceğim. Denememi yapacağım. Frene basacağım. Ondan sonra göreceğiz. Evet, görüyorsunuz fren lambamız şu an çalışıyor.
Haberler, podcastler.
Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Bakalım nasıl bir sonuç elde edeceğiz. Öncelikle dediğim gibi kabloyu tekrar yerinden çıkartalım. Yani soketimizi yerinden çıkartalım. Sonrasında işlemimize başlayalım. Evet, gördüğünüz gibi şu şekilde anlatayım size. Bir saniye. Yeni bir mikrofon seti de deniyorum da. Şimdi gördüğünüz gibi kahverengi kabloyu kestim. İki ucunu da açıyorum. İki ucunu da açtıktan sonra size göstereceğim.
Evet, iki ucunu açtım. Şimdi modelimiz de bu. Modelimizde eksi her zaman için siyah kablomuz, artı kırmızı kablomuz, yani girişimiz, bu da çıkışımız olacak. Yani bu ikisi de artı kablonun uçlarına bağlanacak. Ee, siyah kablo da tabii ki eksiye bağlanacak yine. Bunu dediğim gibi deneme yanılma yöntemiyle yapacağız. Ee, o yüzden şimdiden kusura bakmayın. Benim e, on iki volt kalemim şu an mevcut değil. Bu yüzden deneme yanılma yöntemiyle yapacağız. Uçlarını açalım. Bakalım ne olacak. Hepsinin uçlarını hazırlıyorum. Tabii bunları daha sonra bağlantımız kesinleştikten sonra hepsini izole etmemiz gerekiyor. Şimdi artımız gelen kabloya, yani sigortadan gelen kabloya, bu zaten lambaya girecek olan kısmı, birini bağladık. Diğerini de bağladık. Gördüğünüz üzere. Evet, artı uçlarımızı bağladık. Şimdi eksiği de şöyle yapacağım ben. Her iki tarafı da koparmamak adına eksimizi şöyle maket bıçağıyla sıyıracağım şimdilik. Sonrasında bağlantımız kesinleştikten sonra sağlam bir şekilde bağlantı yapıp hepsini halletmiş olacağız inşallah. Bu işlerden anlamıyorsanız hiç uğraşmayın derim. Ama anlıyorsunuz da, eğer anlıyorsanız da maalesef gördüğünüz gibi sıyıracağım dedim ama komple ayrıldı. O yüzden eski sisteme devam. Buradan sıyırıp işimizi görmeye çalışacağız.
Lütfen bu işlemi yaparken kontağınızın kapalı olduğuna dikkat edin. Yoksa kısa devre yaptırıp şase yaptırabilirsiniz. Sigortayı attırabilirsiniz. Ee, bu da iyi olmaz. Şöyle yapalım. Şu şekilde bağlantımızı yapacağız. Soketimizin yeri neredeydi? Buradaydı. Evet, soketimizi bağladık. Şimdi denemeye geçiyoruz. Bakalım ne halde olacak görüntümüz. Evet, bağlantımız tamam. Frene bastığımızda bakın saldım. Şimdi basıyorum. Gördüğünüz gibi bağlantılarımız tamamlandı. Bu şekilde direkt F bir çakar yapıyor. Tek modlu. Zaten diğer modları, yani dokuz modlu olanlar var, beş modlu olanlar var. Bu modlar maalesef çok da güzel, yani içinden düzgün modlar çıkmıyor. Bunun için ben tek modluyu tercih ettim. İnşallah güzel olmuştur. Benim gayet hoşuma gitti. Bu arada özür diliyorum. Kamerayı da yerinden düşürdük. Bir daha sizin için basayım. Durumu görün diye. Evet, basıyorum. Basıyorum. Basıyorum.
Evet. Uygulamamız gayet güzel oldu. Şimdi bunu dağıttığımız yerlere toplayıp güzelce izolesini yapıp yerine takmak olacak. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım yararlı bir video olmuştur. Dediğim gibi az önce de göstermiştim sizlere. Ee, kablolar, soketin kablolarından kahverengi olan artımız, yeşilli sarılı olan eksimiz arkadaşlar. Bunu unutmayın. Ee, modülün de mavi ve kırmızı kablolarını e, soketin üzerindeki siyah, e, pardon kırmızı lambayı kesip iki ucuna bağlıyoruz. E, kırmızı taraf sigortadan gelen uca bağlanacak. E, mavi olan tarafta sokete, soketten gelen kırmızı kabloya bağlanacak. Siyah kablomuz, yani eksi kablomuz da yeşil kablomuza bağlantı olacak arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bilgilendirici bir video olmuştur. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve bu videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Evde kal Türkiye, sağlıklı kal Türkiye, kazasız sürüşler inşallah.